Yusuf'cum.
Ben başlayalım.
Başlayın.
Hemen ben yapamadım. Öğretmenim daha
Farklı bir konsepte okulla karşınıza çıktık. Butik bir anaokuluyuz aslında. Çok kalabalık bir sistemimiz yok. Bunun sebebi de daha ziyade kendim de çocuklarla ilgilenmek istiyorum. Her çocuk özeldir sistemiyle hareket etmek istediğimiz için kendim bütün sınıflara giriyorum. Çocukları tek tek gözlemliyorum. Şöyle başladı. Benim de 3 yaşında bir çocuğum var ve bu yapıyı kurarken aslında onun üzerinden gittik. Hala kendisi de şeker kullanmıyor ve ben başka çocuklara da aynı şekilde zarar verilmesini istemedim. Burası zaten 3-6 yaş olan bir kurum, anaokulu. Bundan kaynaklı da velilerimize hep şeyi savunduk. Siz evde ne isterseniz yedirebilirsiniz. Bu bizi bağlamıyor ama bize ayak uydurursanız ne âlâ dedik. Sağ olsunlar onlar da bize destek oldular. Bundan kaynaklı biz de kurumumuzda şekeri sıfırladık. Yani hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Bunun yerine organik elma konsantresi kullanıyoruz ya da kuru meyvelerden faydalanıyoruz. Tuzlu olan hiçbir şeyin içerisine zaten şeker koymuyoruz. Çünkü şu anda zaten günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi çocuklardaki hiperaktivitenin kaynağı. Bunun böyle olduğu zaten bilimsel olarak da kanıtlandı. Bundan dolayı da biz de buna destek olmak istiyoruz. Çocuklarımızı zehirlemiyoruz. Genelde çocuklarımızla ilgili sistematik gözlem formları uyguluyoruz. Çocuklarımızın burada gün içerisinde kişisel gelişimlerine çok önem veriyoruz. Zaten bunları bizzat kendim de kontrol ediyorum. Velilere bunların bilgilerini sunuyoruz. Buradaki davranışlarıyla evdeki davranışlarının ne kadar tutarlı olduğu bizim için çok önemli. Bundan kaynaklı önce burada gözlemliyoruz. Sonra velinin gözlemlerini kendimiz alıyoruz ve bunları karşılaştırıyoruz. Veli toplantılarında muhakkak bunları dile getiriyoruz, değerlendiriyoruz. Velinin bize ihtiyacı olan noktalarda bizler var olmaya çalışıyoruz. Zaten okulumuzun en büyük sistemlerinden bir tanesi psikolojik destek hizmeti. Ben bu kurumda velilerimize şunu sunuyorum. Sadece çocuk bazlı olmak üzere elimizden geldiğince neye ihtiyacınız olursa ben buradayım diyorum. Sosyal medyada biz çocuk fotoğraflarını paylaşmıyoruz. Çocukların kişisel haklarına çok önem veriyoruz. Şu dönemimizde özellikle istismardan da kaynaklı çocuk fotoğraflarının paylaşılmasını çok fazla önemsemiyoruz. Tabii ki aileler bireyselde kendi çocuklarını paylaşır. Bununla ilgili hiçbir sıkıntımız yok ama bizim sosyal medyamız Türkiye çapında herkese açık ve herkesin ulaşabildiği bir sosyal medyada kimsenin çocuğunu paylaşma hakkını kendimizde görmüyoruz. Dünyada teknolojiden uzak kalabileceğimiz bir sistemimiz yok. Bu artık herkesin kabul ettiği bir durum. Fakat biz bunlarda her zaman diyoruz ki kontrollü gidebileceğimiz sistem bizim için önemli. Yani bunları direkt reddetmiyoruz ama en azından süreli olabilir veya velinin kontrolünde olabilir. Lütfen diyoruz ki interneti kullanacaksanız, çocuklarımıza bir telefon vereceksek veya bir televizyon göstereceksek lütfen bunları saatli, sınırlı düzeylerde kullandıralım. En azından onları da koruma altına alalım. Nerelere giriyorlar, hangi sitelere giriyorlar, hangi oyunları oynuyorlar? Bunlar bizler için çok önemli.
Lütfen diyoruz ki velilerimize bunları kendiniz sınırlandırın ve kendiniz sizin gözetiminiz altında olsun. O yüzden de bu konuyu reddetmiyoruz ama kontrollü gidilmesini öneriyoruz. Evet, yeni dönem kayıtlarımız başladı. 30 Mayıs'a kadar da erken kayıt indirimlerinden yararlanabiliyor velilerimiz.